Bir Uygur Türk kadın hapisteki kocasının durumunu yabancılara anlattığı için hapse mahkum edildi. Münira Mamtili isimli Uygur Türk'ü kadının Kırgızistanlı bir iş kadınıyla konuştuğu ve bu esnada ağladığı için devlet sırlarını sızdırmakla suçlanarak 3 yıl hapis cezasına çarptırıldığı öğrenildi. Özgür Asya Radyosu'nun bildirdiğine göre Münira'nın taksi şoförü olan kocası 16 yıl, annesi ise 10 yıl hapse mahkum edildi. Olayı yakından takip edenlerin bildirdiklerine göre Münira Mamtili, Şuhuya hapishanesindeki kocasını ziyaret etmek, onunla ekran görüşmesi yapmak için Gulca ili Kazak bölgesi polis karakoluna gittiğinde Çinli yetkililerce Münira'nın bu talebinin reddedildiği, buradan dönüşünde otobüste yanında oturan Kırgızistanlı bir iş kadınına kocası hakkında kimlik bilgileri dahil bazı bilgileri paylaştığı ve konuşma sırasında gözyaşı döktüğü, yine olayın tanıklarından birinin belirttiğine göre otobüs şoförünün Çinli polislere fişlemesi neticesinde Münira'nın hapisteki kocasının durumunu yabancılara anlattığı için devlet sırlarını sızdırmak suçundan hapse mahkum edildiği belirtiliyor. 20. yüzyıl Uygur halkının tarihinde önemli olayların yaşandığı bir dönemdi. Kırgızistan'daki Uygurlar Nisan ayında Doğu Türkistan'da meydana gelen iki önemli olayı anmak için Bişkek ve Celalabad'da bir araya geldi. Kırgızistan'da Uygur İttifak Derneği'nin organize ettiği etkinlik 8 Nisan'da Bişkek'in Alamettin 1 mahallesindeki kültür evinde düzenlendi. Törene Çuy eyaletindeki Uygur topluluğu da katıldı. Toplantıya Kırgız Uygur Birliği Başkanı Askar Kasimov başkanlık etti. Önce kahramanlar adına Kur'an-ı Kerim ve dua okundu. Ardından felsefe doktorası bulunan Akbarjan Badunov, Barın olayı ile ilgili ayrıntılı bir rapor sundu. Akbarjan raporunda 5 Nisan 1990'da meydana gelen Barın olayını Barın Devrimi olarak nitelendirdi. Ali Sirnasahirov'un girişimiyle Celalabad'da 8 Nisan'da Doğu Türkistan Milli Ordu Günü ve Barın Devrimi anma etkinliği düzenlendi. Çin'de Alibaba'ya rekor ceza verildi. Piyasadaki hakim konumunu kötüye kullandığı gerekçesiyle e-ticaret devine 2,8 milyar dolar ceza kesildi. Çin'de Rekabet Kurumu e-ticaret ve teknoloji devi Alibaba'ya yönelik tekel soruşturmasında kararını açıkladı. Jack Ma'nın şirketinin tekel karşıtı kuralları ihlal ettiği ve piyasadaki hakim konumunu kötüye kullandığına hükmedildi. Ceza Alibaba'nın 2019 yılında Çin'de elde ettiği cironun %4'üne denk geliyor. Ekim ayı sonunda Çin'in finansal kurum ve kurallarına yönelik sert eleştirilerin ardından Jack Ma iş imparatorluğu yoğun inceleme altına alınmıştı. Aralık ayında şirketin tekelci uygulamaları hakkında soruşturma açılmıştı.
Ukrayna'nın doğusunda Ukrayna ile Rusya arasında tansiyon giderek yükseliyor. Rus saldırganlığına karşı Kiev'in yanında olduğunu açıklayan ABD'ye ait iki savaş gemisinin Türk boğazlarından Karadeniz'e çıkışı için Ankara'ya diplomatik bildirimde bulunulduğu belirtildi. Anadolu Ajansı'nın diplomatik kaynaklara dayandırdığı haberinde Montreux Sözleşmesi'ne uygun olarak iki ABD savaş gemisinin Karadeniz'e çıkacaklarına dair 15 gün önceden diplomatik kanallardan bildirim yapıldığı kaydedildi. Kaynaklar gemilerin 4 Mayıs'a kadar Karadeniz'de kalacağını belirtti. ABD Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby de konuyla ilgili haberlere ilişkin olarak ABD'nin rutin olarak Karadeniz'de savaş gemileri bulundurduğunu söylemekle yetindi. Diğer yandan Rusya-Ukrayna gerilimi devam ederken Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski Türkiye'ye kritik bir ziyaret gerçekleştirdi. Çin'de ortaya çıkan koronavirüs salgınından en fazla etkilenen ülkeler arasında yer alan Hindistan'da günlük vaka sayısı salgının başından bu yana en yüksek seviyeye çıktı. Virüs kaynaklı can kaybı da 168.436'ya yükseldi. Hindistan Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre son 24 saatte 145.384 yeni vaka tespit edildi. Toplam vaka sayısı 13.205.926 oldu. Bu ülkede 30 Ocak 2020'de ilk Covid-19 vakasının görülmesinden bu yana en yüksek günlük vaka artışı olarak kayıtlara geçti.